Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nil'im. Bugün karşımda gördüğünüz üzere Baran var. Kendisi benim liseden arkadaşım. Kendisinden biraz bahsetsin, sonra zaten muhabbete, sohbete geçeriz.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, ismim Baran. Ee, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde okuyorum. İnşaat mühendisliği. Şimdi ikinci sınıfa başlayacağım. Bakalım hayırlısıyla. Ben de Nil'in Nil'in işte daveti üzerine konuk olmak istedim videoya. Okulla ilgili ne kadar merak ettiğiniz şeyler varsa yanıtlamaya çalışacağım.
İztech Üniversitesi nasıl bir yerde bulunuyor? Ondan biraz bahseder misin bize?
Şimdi lokasyon olarak bence iyi bir yerde bulunmuyor. Hani öyle söyleyeyim. Ee, Urla'nın Gülbahçe, Urla'da Gülbahçe'de bulunuyor okulumuz. İlk başta doksan iki yılında kurulduğunda Basmane'de küçük bir binaydı okulumuz. Sonra işte Millet Meclisi kararlarıyla, işte bakanlıkların kararlarıyla Urla'ya taşındı. Ya konum olarak merkeze uzak. Onu bir söyleyeyim. Hani mesela kendi şahsi arabanla işte Karşıyaka'dan falan bir saatte gidebilirsin. Onun dışında dolmuşla gidebilirsin, metro ile gidebilirsin. Fakat konum olarak uzak, yani merkeze uzak. Yani o konuda da zaten öğrencilerin en çok e, sorun yaşadığı konu ulaşım konusu ve lokasyon konusu.
Evet.
Aslında biraz yazlık bir yerde, denize yakın bir yerde.
Yaz okuluna kalmalık tam.
İstediğiniz zaman <laughs> evet. Gülba Aynen.
Online olmayan dönemde ama.
Yani isterseniz Gülbahçe'ye inip denize gidip yüzebilirsiniz. Fakat şehir merkezine inme konusunda hani şahsi arabanız varsa bu iş daha da kolaylaşır ama biraz toplu ulaşımda zor. Hani merkeze gidip gelebilmek zor. Zaten öğrencilerin de en çok sorun yaşadığı konu bu.
Sen nasıl gidip geliyorsun? Karşıyaka'dan mı gidip geliyorsun sen?
Ee, şimdi ben Karşıyaka'da oturuyorum. Altın Yol'un girişine de çok yakın bir yerde oturuyorum. Alaybey'de oturuyorum. Tersane çok yakın oturuyorum. Şimdi ben yarım dönem gidebildim zaten okula pandemi dolayısıyla. Şimdi ben hazırlık okudum. Hazırlık zamanında ilk dönem servise gidip geldim.
Hı hı.
Servise gidip gelmek çok yormadı beni. Yani şöyle yormadı. sekiz buçukta sekiz kırk beşte başlıyordu dersim. on iki buçukta bitiyordu. E, evime geliyordum birde ikide. Rahat rahat dinleniyordum, yatıyordum, uzanıyordum. Fakat e, şimdi okulların açılmasıyla hani durum nasıl olacak bilmiyorum. Fakat servise gidip gelenler var. Yani Karşıyaka civarında oturup servise gidip gelenler var. Benim de konumum dolayısıyla ben Altın Yol'a yakın bir yerdeyim. Şehir içi trafiğe çok bulaşmıyoruz. Hani Altın Yol'da bir yol tıkanıyor. O da sabah işte öğrencilerin, servislerin tıkanıklığı var. Ondan sonra Fahrettin Altay'dan otobana bağlanıp otobandan direkt bastığın zaman varıyorsun.
Hmm, doğru. Doğru.
Ama uzak, yani servise gidip gelmek de uzak. Ben mesela sabahları kırk beş elli dakikada varıyordum fakat mesela beş buçukta bir servise biniyordum. Bazen yedi buçukta varıyordum eve. Yani o trafikten iki saat sürüyordu yol.
<laughs> Ben Buca'ya dokuz Eylül'de bir buçuk saat, iki saate gidip geliyorum.
Ya bizim şansımız otobandan sonrası çok kolay.
Yok. Otoban, evet. Evet.
Aynen. Ama otobana gidene kadar sıkıntı da zaten. Ondan sonrası çok kolay oluyor.
Bizde çevre yolunda bile sıkışıyor sabahları.
Ya dokuz Eylül'e gidip gelmek biraz şey ya zor.
Evet.
Zor yani.
Evet. Hazırlık okudum dedin. O zaman bölümün hazırlık zorunlu.
Evet. Şimdi şöyle aslında bölüm bütün bölümlerimiz yüzde yüz İngilizce. Ee, bütün bölümlerde hazırlık var. Sadece sayısal bölümler açık. Mühendislik fakültesi var, fen fakültesi var, bir de mimarlık fakültesi var. Eşit ağırlık veya sözel herhangi bir bölümümüz yok. Bütün bölümler yüzde yüz İngilizce olduğu için hazırlık normalde zorunlu fakat proficiency var, yani geçme sınavı. Eğer geçme sınavından sanırsam altmış ya da yetmiş olması lazım. O sınavı altmış ya da yetmiş üzerine geçtiğin takdirde hazırlığı geçmiş sayılıyor. İşte altmışın altında aldığın zaman işte iki grup var. A grubu, B grubu. İşte A bir, A iki ya da B bir. Ona göre puanına göre ayrılıyorsun. Bir sene hazırlık eğitimi var zorunlu. Sınavı geçmediğin takdirde. Hazırlık eğitimi de ben mesela çok memnundum hazırlık eğitiminde. Hani yarım dönem online olmasına rağmen yüzdeyken gayet memnundum. Hocalarımız zaten çok iyi. Yani hocalar konusunda öğrencinin hiçbir sıkıntısı yok bence. Ee, hazırlık eğitimi güzeldi o konuda. Hani İngilizce hazırlık konusunda yardımcı oluyor çok.
İyi, yab- yabancı hoca falan var mıydı? Ya da ha, iyi bari.
Vardı, yabancı hocalarımız vardı. Yani yabancı şöyle söyleyeyim, yirmi yirmi beş tane hazırlık hocası varsa dört beş tane de yabancı hocamız vardı.
Mesela okulun içi nasıl mesela kulüpler olsun, mekan yani şey olsun. Büyük kampüs onu biliyorum.
Kampüs çok büyük yani yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'nin en büyük ikinci, üçüncü kampüsünden biri. Aslında okulun işte büyüklüğünden dolayı fakat şöyle bir sıkıntı var ya, öğrenci sayısı az. Aslında sıkıntı değil de biraz avantaj oluyor. Çünkü öğretim görevlisi başına düşen öğrenci sayısı az biraz. Yani seninle hocaların daha çok ilgileniyor öyle diyeyim sana. Okul kulüpleri olarak şimdi öğrenci sayısı az olduğu için aslında öğrenciler birbirine daha çok kenetleniyor. Kulüpler birbirine daha çok kenetleniyor. Şimdi de mesela bir kulüp açılıyor, hemen herkesin haberi oluyor. Koşturuyor, yetiştiriyor falan böyle. Okulda bir sürü kulüp var. Yani aktif olarak bir sürü kulüp var. İstiyorsan sen de kulüp açabiliyorsun. İşte S K S var, Spor Kültür Sağlık. Ondan onay aldıktan sonra sen de kulüp açabiliyorsun istediğin gibi. Şu anda tam kulüp sayısını bilmiyorum ama çok kulüp var. Hani spor kulüpleri olsun, müzik kulüpleri olsun, işte sanat kulüpleri olsun bir sürü kulüp var. Öğrenciler bu kulüplerin hepsinden haberdar. Öğrenci sayısı az olduğu için.
Sizin mesela inşaat mühendisliğinin ayrı bir e, bölümün topluluğu kulübü var mı ayrıca?
O yüzden bir bölümlerin topluluğu, çoğu bölümün topluluğu var. Mesela bizim de bir yapı kulübümüz var. Şu anda yapı kulübünün başında da Atakan arkadaşımız var. O da çok ilgileniyor kulüple. Hatta işte birkaç ay önce dergimiz çıktı, yapı dergimiz.
Aa,
Evet, evet. Hani kulüpler bazında iyiyiz. Hani kulüplerin başındaki arkadaşlarımız kulüplerle çok iyi ilgileniyor.
Mesela bizim de kendimize ait bir yapı kulübümüz var. Şöyle söyleyeyim, ben iki bin on dokuz yılı Aralık olması lazım. Mesela yapı kulübünce Çanakkale'ye gittik köprü şantiyesine.
Aa, çok güzel.
Mesela bir ara, evet. Mesela işte yapı kulübündeki arkadaşlarımız ayarladı ve işte belli bir ücret karşılığında bir otobüs çıktık okuldan Çanakkale'ye gittik. Köprü şantiyesi, köprüyü ziyaret ettik, şantiyeyi ziyaret ettik. Orada işte mühendis arkadaşlarımızla, işte mühendis abilerimizle, şantiye şeflerimizle konuştuk, muhabbet ettik. Günübirlik gittik geldik. Yani böyle etkinlikler olabilir. İşte pandemi izin verseydi, pandeminin durumu olmasaydı tabii daha farklı, daha güzel şeyler olurdu. Fakat işte kulüpler, işte öğrenciler birbiriyle etkileşim halinde olduğu için kulüpler de güzel organizasyonlar yapabiliyor.
Evet, bölüm, dersler vesaire okul nasıl yani hocalar özellikle. Mesela birinci sınıfı okudun. Ortak dersler var mühendislikte bildiğim kadarıyla. İlk sene evet.
Evet, evet. Şimdi mesela
Mesela sonrasında gittikçe zorlaşıyordur.
tabii ki tabii ki. Şimdi şöyle, ben işte birinci sınıfı bitirdim. Hani işte matematik, fizik ortak derslerimiz vardı. Onun dışında işte inşaat mühendisliğine giriş dersimiz vardı. İşte res, teknik resim dersimiz vardı. Statik dersimiz vardı. Bölüm zor yani, inşaat mühendisliği adına konuşursam bölüm zor. Aslında tüm mühendislik dalları zor bence. Yani her mühendislik dalının kendine zor yanları var. Fakat inşaat mühendisliği bence ayrı bir zor geliyor bana. Yani çok fazla fizik bilgisi gerekiyor. Hani bölümünü sevmezsem bu arada yok, ilerlemiyor yani.
Çekilmez.
Hiç çekilmiyor. Hocalarımız, ben hocalar konusunda çok memnunum. Mesela bizim hocalarımızın neredeyse on bir on iki tane hocamız var. dokuz on tanesi yüksek lisansını, doktorasını yurt dışında yapmış hocalarımız. Çoğu zaten lisans eğitimini işte ODTÜ'de almış, İTÜ'de almış, yurt dışında almış.
Aa, çok iyi.
Zaten yüksek lisansın doktorasını yüzde doksan yurt dışında yapmış hocalarımız. Hocalarımız çok bilgili. Öğrencilere de çok yardımcı oluyor. Hem eğitim konusunda, bazen notlandırma konusunda. E, fakat zor yani. Derslerin işleyişi zor. Hani hocaların e, mentalitesi şu. Hani biz zorlayalım, öğrenciler de öğrensin. Hani hocalarımızı burayı bir fabrika olarak görüyor. İyi insan yetiştirmeye çalışıyorlar. Ona göre de eğitim zorlaşıyor, sınavlar zorlaşıyor. Fakat buradaki amaç, yani hocaların gözünden bakarsak iyi bir öğrenci yetiştirmek. Öğren, hocalar burayı bir fabrika olarak görüyor ve iyi öğrenci yetiştirmek istiyorlar. Dediğim gibi ona da ona göre de eğitim zorlaşıyor.
Doğru. Evet. Gerçekten. Aslında yapılmalı bu ya. Düşünüyorum da.
Evet.
Kampüste böyle sosyal etkinlikler, kulüplerden başka ne bileyim hani kafeler mesela. Hani çok çok büyük olduğundan bahsettim mesela.
Hı hı. Hı hı.
Kafeler, spor salonları vesaire falan nasıl?
Şimdi işte tesis olarak baktığımız zaman bir tane spor salonumuz var. Spor salonumuzun içinde yüzme havuzu var. İşte masa tenisi kortları falan var.
Aa, ben onu bilmiyordum. Şey, yüzme havuzu.
Evet, yüzme havuzumuz var. Sanırım yarım olimpik olması lazım. Yarı olimpik bir yüzme havuzumuz var. Spor salonumuz var içinde. Ee, masa tenisi var, voleybol var, basketbol sahaları var.
Hmm.
Kafelerimiz var. dört beş tane kafemiz var. Onun dışında ekstra olarak işte fut- futbol sahamız var.
Bunlar çok çarpık çırpık yerlerde mi yoksa hani beni hani biri bir köşede, biri bir köşede, biri bir köşede mi?
Yani mesela yani çok yokuşumuz olduğu için hani kendi şahsi araban olsa ya da dolmuşla gitsen çok iyi olur.
Ha, tamam, anladım.
Fakat hani kendini zorlasan sporda olsun dersen yürüyerek gidebilirsin yani. Mesela spor salonu, yüzme havuzu, işte kortlar, basketbol sahaları hep aynı yerde bir bina içerisinde. Fakat mesela ekstra olarak işte moleküler biyolojinin tam karşısında futbol sahaları var. Mesela oradan oraya gitmek için hani araban olsa iyi olur çünkü yokuş olduğu için. Hani dolmuş geçiyorsa dolmuşa biniyorsun ya da bir arkadaşın varsa o seni bırakır. Ya da spor olsun istiyorsan yürüyüş yapayım diyorsan yürüyebilirsin yani.
Şey duymuştum ben, e, otostop <laughs> çekiyor olayını e, İstek'te.
Evet yani var öyle şeyler var.
<laughs> Var mı?
Yani mesela sınava yetişeceksin ya da az bir süren var, az bir molan var, yemek yemen lazım. Hani otostop çekebiliyorsun ya da zaten çoğu kişi arkadaşın oluyor zaten. Yani okulun nüfusu da az olduğu için zaten çoğu kişi duruyor seni istediğin yere bırakıyor yani.
Doğru, evet ya.
Çünkü mesela mimarlık var bizim en tepede mimarlık var. İşte en aşağıda da hazırlık falan var. Hani adam mimarlıktan hazırlığa inecek mesela. Yani mümkün değil yürüyerek yani imkanı yok. Ya dolmuş bekleyeceksin ya da bir arkadaşın seni bırakacak anca öyle. Ya o konuda yardımcı oluyor herkes birbirine yani. Duruyor, bırakıyor, ediyor. O konuda bir sıkıntı olmuyor yani.
Ringler var mı?
Linkler var. Ee, sefer saatleri mesela benim hazırlıkta gittiğim zaman sefer saati azdı biraz. Sonra işte herhalde rektörümüzle konuşuldu. Onun sefer saatleri arttırıldı. Hani ring olduğu zaman da ringi yakalarsan istediğin yere rahatlıkla gidebilirsin.
Hmm. Şey soracağım, derslerden bahsettik zorluğundan falan ama mesela ilk dönem ortak derslerin dışında ikinci, üçüncü, dördüncü dersler e, sınıflarda nasıl yoğunlukta dersler görüyorsunuz?
Evet.
Birkaç örnek verebilir misin mesela? İkinci sınıfta hangi dersleri gördün?
Mesela ikinci sınıfta yanlış hatırlamıyorsam mukavemet dersleri gelecek karşımıza. İşte diferansiyel denklemler gelecek. Ya bu dersler şimdi bir mühendislik dersleri olduğu için bir kere bir matematik bilgisi istiyor. Çünkü artık işin içinde sadece integral oluyor, türev oluyor yani bir saatten sonra. Hani inşaat mühendisi olarak da konuşursak iyi bir fizik bilgisi lazım. Yani mesela ben bu dönem statik dersi gördüm. Mesela lise döneminde belli bir işte dinamik bilgim vardı yani mekanik bilgim vardı. Mesela onu kullanarak statik dersi biraz işte lisedeki fizik dersi yardımcı oldu mesela. Ama işte bir fizik temelin yoksa O konuda mesela statik derslerinde, mukavemet derslerinde biraz zorluk çekebilirsin yani. Tabii ben inşaat mühendisleri olarak konuşuyorum. Mesela bir kimya mühendisi için atıyorum işte bir akışkanlar mekaniği dersi gelecek. İşte stokiyometri dersleri falan var. Onun için de yüksek bir kimya bilgisi lazım. Tepkime bilgisi lazım.
Evet.
Hani ki her alanın kendi içinde yüksek oranda matematik, sonra yüksek oranda fizik ve kimya bilgisi lazım ama en önce matematik bilgisi lazım. Hani bir statik dersini yapabilmek için, oradaki hesaplamaları yapabilmek için bile hani pratik kazanma açısından, soruları hızlı çözme açısından yüksek bir matematik bilgisi lazım. En azından dört işlem pratiği lazım.
Evet doğru. Senin birinci dönemin, birinci sınıfın nasıl geçti? Ortalama nasıl geldi?
Mesela benim birinci sınıfımda üç altmış dört geldi ortalama. Ama bu
Peki nasıl? Şu anda nasıl? Yani diğerleri nasıl? Yüz yüze olsaydı aynı olur muydu sence?
yüzde olsaydı ben kendi açımdan yakın olurdu fakat bu kadar yüksek yapamazdım.
Bence olur ya, yakın olurdu seninki.
Mesela şu an üç yetmiş dört yaptım ikinci dönemde. Ama yüzde olsaydı bu kadar yapamayabilirdim. Yani hocalar da diyor mesela şu an pandeminin durumuna bakarsak diyor sizlerin de mağdur olmamız açısından bazı sınavları kolay yapıyoruz diyor. Mesela statik dersi için konuşuyorum. Mesela biz statikte işte midterm olduğumuz zaman işte iki soru oluyordu, üç soru oluyordu, yüz dakika, yüz yirmi dakika oluyordu. Mesela bizim asistanımız diyordu eğer yüzde olsaydı diyordu işte bu soru beş altı soruya çıkacaktı. Süreniz de çok fazla olacaktı. Sorular da zor olacaktı diyor mesela yani. Hani bence kendi kanaatimce yüzde olsaydı mesela ben bu kadar ortalama yapamazdım. Sınavlar da bu kadar kolay demeyeyim de sınavlar zordu aslında ama yüzdeyken daha zormuş yani.
Kolay olmaz.
Mesela benim kuzenim de lisans eğitimini bitirdi burada inşaat mühendisliğinde. Şimdi yüksek lisans yapıyor. Hani yüzde olsaydı emin ol diyor daha zor geçerdi diyor yani. Çünkü ortalama kasmak zor.
E, o- Evet.
Hani insan da ortalama yapmak istiyor. Hani Erasmus'a gitmek istiyor. Atıyorum araştırma görevlisi olmak isteyen arkadaşlar var. Onun için not ortalaması önemli. Hani iş kısmında bazı şirketlerin not ortalaması öne çıkarıyor bazı şirketlerde. Hani bunun için not ortalamasının yüksek olması bazen gerekiyor yani bazı e, dallar için gerekiyor.
Evet. Onu çoğunlukla kurumsal firmalar şey yapıyor, elemek için yapıyor ya. Yani bir yerden mutlaka elemeliler.
Evet yani
Onu da ortalamadan eliyorlar.
hani öyle bir kısma geliyor ki hani her şey aynı gidiyor adam artık belli bir saatten sonra ortalamaya da bakmak zorunda kalabiliyor dediğin gibi.
Evet, gerçekten öyle.
Özellikle kurumsal firmalar.
Böyle çalışmak vesaire demişken staj nasıl oluyor sizde? Yani zorunlu mu, isteğe bağlı mı? Nasıl?
Şimdi bizim iki tane zorunlu stajımız var. Ee, biri şantiye stajı, biri ofis stajı. Sanırım hepsi yirmi ya da yirmi bir iş günü oluyor her bir tanesi.
İşte gidiyorsun, e, şirketi buluyorsun. Sonra şirket senden belgeler istiyor. Sonra okul senden belgelerini istiyor. Senin bir danışman hocan var. O belgeleri işte şirketin ismini, her şeyini, belgeleri, kaşeleri, maşeleri, her şeyi danışman hocana sunuyorsun. Eğer danışman hocan kabul ederse staja başlıyorsun. Bizim için ikinci sınıfta ve üçüncü sınıfta zorunlu staj var. Biri şantiye stajı, biri de ofis stajı olmak üzere. Onlar zorunlu. Fakat sen istiyorsan mesela ben şu anda yapabilirdim atıyorum gönüllü olarak. Yapabilirsin. Fakat ikinci ve üçüncü sınıfta zorunlu stajlar var. Bir ofis, biri şantiye olmak üzere.
Anladım. Anladım. Peki şey sizde e, Farabi var mı? Erasmus'un dışında yani.
Ha, e, yurt dışı hareketliliği olarak Erasmus var. O kesin. Erasmus'un da iki tane hareketliliği var. Biri staj hareketliliği, biri de öğrenim hareketliliği. Staj hareketliliğinde tamamen stajı kendin buluyorsun. Bütün işi sen hallediyorsun yani. O bence çok zor bir şey. Yani staj hareketliliği çok zor.
Evet, çok zor. Mektup işi falan da zor.
Mektup işi var. Hani iki tarafı da yönetmen lazım. Bir okul kısmını yönetmen lazım. Bir de karşı tarafı yönetmen lazım. Sen arada bir köprü oluyorsun. Bütün iletişim sende oluyor yani. Bütün komünikasyon sende oluyor. Bir de öğrenim hareketliliği var senin bildiğin üzere. Öğrenim hareketlerinde de işte çeşitli anlaşma ülkeler var. O ülkelerle işte anlaştığın takdirde gidiyorsun güz yarı yılında ya da bahar yarı yılında eğitimini alıyorsun.
Hangi ülkeler vardı?
Benim bildiğim, hatırladığım kadarıyla Polonya olması lazım.
Ne? Aynen.
İtalya, e, İsveç olması lazım. Birkaç ülke daha var. İspanya, e, Almanya olabilir. Onlardan tam emin, emin değilim. Fakat her bölümün anlaştığı ülkeler farklı. Mesela makine, aynen.
Ha, fakülte bazında değil.
Mesela benim hatırladığım kadarıyla makine mühendisi işte dokuz tane ülkeyle anlaşmışsa kimya mühendisi yedi tane ülkeyle anlaşmıştır. Mesela biri İsveç'le anlaşmıştır fakat bir diğer bölüm İsveç'le anlaşmış olmuyor. Hani bölümden bölüme değişiyor. Benim bildiğim kadarıyla Farabi ile Mevlana hareketleri de var. Fakat onların tam böyle detaylarını ben de bilmiyorum tam.
Hmm.
Fakat Farabi ile Mevlana'nın da var olduğunu biliyorum.
Valla benim merak ettiğim başka aklıma gelmiyor. Senin eklemek istediğin var mı şu anda?
Ee, yani benim okul olarak söylersem ben okulumdan memnunum. Hani eğitim açısından, hocalar açısından memnunum. İşte birkaç eksiği var dediğim gibi. Ulaşım eksikliği var.
Heh, ama o da aslında büyük bir şey ama okulu sevmezsen çekilecek gibi olmaz.
Lokasyon olarak. Evet yani okulu sevmezsen bir, bölümü sevmezsen, dersleri sevmezsen.
Heh, okul ve bölüm, evet aynen. Hocalar da büyük şey.
Evet yani hani bizim mesela ben birinci sınıfta e, giriş dersim vardı. İşte inşaat mühendisliğine giriş dersi. Mesela hocam derdi hep hani sevmiyorsanız şimdiden bırakın sonrası çok geç olabilir diyordu yani. Kendinizi bir sorgulayın diyordu. Hani seviyor musunuz, yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız? Eğer yapamayacaksanız Çok zaman geçmeden bu işi bırakın. Ya başka bir bölüme gidin ya başka bir üniversiteye gidin. Çünkü diyordu yani eğitim zor. İnşaat mühendisliği içinde dersler çok zor. Özellikle üçüncü sınıf dersleri çok zor. Hani önünüzde bir üç dört sene var. Hani eğer sevmiyorsanız bu üç dört sene size yedi sekiz sene olur diyordu. O yüzden hani sevmiyorsanız yani yol yakınken hani bırakın, sonra size çok eziyet olur.
Doğru gerçek.
Hem size mentor olarak da zarar verir. Hani gerçekten sevmeniz lazım. Gerçekten derslere odak vermeniz lazım. Hocalarınızla aranızın iyi olması lazım. Hani çalışmadan da olmuyor. Belli bir İngilizce seviyesi de lazım. Hani derslere ağırlık vermezsen bu sefer derslerden kalıyorsun. Birikiyor, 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 birikiyor. Bütün programın alt üst oluyor.
Evet.
Hani o yüzden zamanında dersleri vermek lazım. Dersleri de iyi takip etmek lazım. Mümkün olduğunca kulüplere katılman lazım.
Peki mesela
Sosyal etkinlik yapman lazım.
evet, kafa dağıtmak için
Hani vakit, vakit, evet kafa dağıtmak için bir şekilde vakit, kendine de vakit ayırman lazım. Bir de bu mühendislik bölümlerinde en önemlisi teorikten ziyade hani pratik bilginin de olması lazım. Özellikle mesela hocalarımız der bizim. Hani stajlara önem verin, stajlara önem verin. İşte ne kapıyorsanız stajlarda kapın.
uygulama olmadan şey yok.
Uygulama çok başka bir şey yani.
Şey soracağım mesela ilk dönem, ilk yıl pardon ortak dersler görüyorsunuz ya. Sonrasında mesela sen inşaat mühendisliğine çok alışamadın ya, sevemedin. Bilgisayar mühendisliğinin sana göre olduğunu düşünüyorsun.
Hı
Öyle bir geçiş olabiliyor mu?
hı. Şimdi çoğu üniversitede olduğu gibi bizde de iki, iki farklı geçiş var. Bir kurum içi bir de kurumlar arası geçişler var. Ee, onların genelgeleri, belgeleri yayınlanıyor. Sadece belli tarihlerde kurum içi ve kurum arası geçiş yapabiliyorsun.
Hı.
Mesela kurum, kurum arası geçiş yapmak istiyorsun. Atıyorum. E, buradan Ege Üniversitesi'ne geçiş yapmak istiyorsun veya atıyorum ODTÜ'ye geçiş yapmak istiyorsun. Tabii ilk önce ODTÜ'nün e, yatay geçiş belgelerini okuyup onların ilan ettikleri tarihte başvuru yapman gerekiyor.
Evet.
Hani kurum arası ya- geçiş yapmak istiyorsan karşı okulun da kurum arası geçiş belgelerini iyi okuman lazım. Yani oradaki maddeleri iyi okuman lazım. Ona göre işte mesela iki buçuk ortalama istiyorlar geçiş yapmak için. İşte G N O'nun iki, iki buçuk olmasını istiyorlar. Mesela iki buçuk ortalama altı yapan başvurma hakkı da kazanmıyor.
Ve mesela şey de olabiliyor. Sen e, yani bu okuldan gideceksin istekte iki buçuk üstü ortalama yapman gereken ama ODTÜ seni iki buçuk üst- üstü ortalamayla almayabilir.
Hı hı.
Üç, üç buçuk da isteyebilir mesela.
Aynen.
Heh,
Yani burada karşı okulun da e, başvuru şartlarını iyi okuman gerekiyor.
evet.
Kurum içi yatay geçişte de bazı yarı yıllar, yani üçüncü güz yarı yılı ya da sonrasında da beşinci güz yarı yılı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onun için de yine iki buçuk ortalama gerekiyor. Mühendislikler arası yatay geçiş yapacaksan üç yüz bin barajına girmen gerekiyor üniversite sınavında. Eğer üç yüz bin barajını geçemezsen e, başvuru da yapamıyorsun. Mimarlık için ayrı sanırım iki yüz elli bin olması lazım mimarlık için de.
Onda da işte dersleri saydırma olayları var. Ortak derslerini saydırabiliyorsun. Onun dışında mühendisin kendi derslerini baştan alıyorsun. Hani belli şartları ve ilkeleri, hani oradaki belgeleri iyi okumak gerekiyor. Eğer bir tane maddeyi kaçırırsan senin başvurun da kabul olmuyor. Bu sefer diğer yarı yılı beklemek zorunda kalıyorsun. O yüzden bizim okulumuzun sayfasında var. Kurum içi ve kurum arası geçiş ilkeleri ve istenilen belgeler var. Onları da hani takip edilirse istenilen zamanda uygun şartlarda yapılabiliyor.
Çok teşekkür ederim. Valla hiç okula gitmiş kadar oldum Baran.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Yani sen de bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederim. Yani arkadaşlarımız da izlesin.
Tamam.
Soruları olursa ben her şekilde cevaplarım.
Heh, evet, onu soracaktım.
Evet.
Ee, Instagram'dan sana yazabilirler mi eğer soruları varsa?
Yazabilirler. Ee, aynen Baran Mungan yazıp zaten Biyom'da da istek yazıyor.
Baran Mungan. Tamam.
Oradan ulaşabilirler bana.
Tamam.
Yani YouTube'da da yorum kısmına yazarlarsa ben görürüm, ulaşırım, her şekilde cevaplarım. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. İzleyenlere de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere herkese.
Ne demek? Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.